Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet ve bugün size arkadaşlar iPad'de nasıl video çekilir size bugün onu göstereceğim arkadaşlar. Bunun için iki tane programımız var arkadaşlar. iOS Emu öncelikle onu indireceksiniz arkadaşlar. O da nasıl indirilir hemen göstereyim. Buradan direkt Safari'ye giriyoruz. Arkadaşlar buraya mesela vazgeçtim. Buraya iOS iOS Emus yazıyorsunuz. iOS iOSM nokta uz yazıyorsunuz. Şurada Download on your device'den de indiriyoruz arkadaşlar. İndirdiğinizde zaten direkt böyle bir şey, e, program çıkacak. Programdan sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. E, benim yazılım güncellemem göstereyim şöyle. Diyeceğim de açayım S dokuz arkadaşlar. Profil ve aygıt yönetiminden iOS Emus'u e, ekliyorsunuz arkadaşlar. E, ondan sonra şunu kapatalım. Ondan sonra arkadaşlar programımız iOS Emus'a giriyoruz. Programımız olan arkadaşlar açılmasını bekliyorum. Geçen şu an heh, açılmış. Burada arkadaşlar şurada e, böyle dikdörtgen gibi bir şey var. Install Air, işte bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben indirdim. Ondan sonra arkadaşlar, ondan sonra arkadaşlar bir de size şu show lazım. Show, Air Show ve Show var. Şu hani şu göstermek için gerekli. App Store'da var zaten. Arkadaşlar kaldırılmıştı. Geri geldi. Onu da böyle App Store'a indirebilirsiniz işte arkadaşlar. Sonra girdiğinizde zaten AirShou'ya böyle recording çıkıyor bende. Neyse. Böyle işte arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve hoşçakalın arkadaşlar.